Selamlar sevgili akrepler ve yükselen akrepler, nasılsınız? Keyifler yerinde mi? Şimdi bu hafta sizler için neler var gündemde, bunları tek tek konuşacağız. Öncelikle Güneş ve Jüpiter arasındaki üçgen açıdan başlamak istiyorum. Haftanın önemli açılarından biri bu. Bu da bu hafta size içsel bir uyanış ve duygusal farkındalık zamanı olduğunu gösteriyor. Gizli kalmış duygularınızı keşfetmek ve kendinizi daha derin bir seviyede anlama fırsatı bulabilirsiniz bu açıyla beraber. Ve belki de geçmişten gelen bir olayı nihayet affedip bırakmanın zamanı olacak. Aynı zamanda bunun yanı sıra da finansal konularda destekleyici enerjiler devrede. Beklenmedik bir miras, ortak bir gelir veya yatırım fırsatları gündeminizde olabilir. İçsel huzurunuzu bulduğunuzda maddi konularda da daha rahat hareket edebileceksiniz. Bunu da fark edeceğiniz bir hafta olacak aslında sizler için. Bu açıdan da güzel bir hafta. O yüzden içsel huzurunuzu bulmak için çalışmalar yapabilirsiniz. Bunun haricinde Güneş Mars'la bir kare açı yapacak. Bu da bu içsel huzurunuzu bulmaya çalışırken bazı çatışmalar yaşayacağınızı, belki hayatına bakışla alakalı, nasıl baktığınızla alakalı bazı zorlukların gündeme geleceğini gösteriyor. Uzun zamandır inandığınız değerler belki de sarsılabilir. Hayallerinizi sorgulayabilirsiniz. Seyahat planları, eğitim hedefleri gibi sorunlarla ilgili böyle birazcık engellerle karşılaşabilirsiniz. Aslında bu hafta sabırlı olarak adım adım ilerlemekte fayda var. Kendi içsel keşif yolculuğunuza çıkıyorsunuz ama burada karşılaştığınız her bir engel sizi daha fazla güçlü yapacak ve bir yandan da aslında inançlarınızı yeniden sorgulamaya başlayacağınız için bu inançları değiştirme ya da inançlarda bazı şeyleri fark etmekle alakalı zorlukları da gösteriyor. Bu tarz şeyler ama sizi daha güçlü yapacağı için bunları bir fırsat olarak görmeniz çok çok iyi olur. Bunun dışında bu haftanın diğer önemli açısıysa Venüs ve Uranüs arasında olacak. Bunlar böyle bir karşı karşıya gelecekler. Bu da ilişkilerdeki değişimi gösteriyor sizler için. Özellikle de kendinizi ifade etmek, ilişkilere karşı, hayata karşı ve bakış açınızda ani değişiklikler, şoke edici değişiklikler yaşayabilirsiniz. Partnerinizle belki beklenmedik bir durum yaşama ihtimaliniz var. Uzun zamandır süregelen bir ilişkinizin dinamiği tamamen değişebilir. Bu bazen bir bitiş de olabilir. Bazen de çok bambaşka bir yere evrilebilir aslında. O yüzden bu hafta ve bu süreç, bu birkaç günlük süreçte aslında aşk hayatınızda özgürlük ve bağımsızlık bolca ihtiyaç olacak. Burada ilişki kalıplarını kırarak yepyeni başlangıçlar yapmak için daha cesur adımlar attığınız, ilişkiyle alakalı belki de o zihnindeki kalıpları aslında kırdığın bir hafta olabilir. Yeni bir ilişkiye de başlayabilirsin. İlişkini farklı bir boyuta taşıma isteği de duyabilirsin. Bu tarz etkiler gündeminde olacak gibi görünüyor bu hafta bunun dışında ayrıca. Ve Venüs aynı zamanda Neptün'le de bir üçgen yapıyor.
Bu da bir yandan romantizm ve yaratıcılığın zirvede olduğu bir hafta olduğunu gösteriyor. Yani aşk hayatın, duygusal anların, tutkulu yaşadığın anlar artabilir. Bu tarz anlar yaşayabilirsin bu hafta ve partnerin varsa eğer onunla arandaki bağı da güçlendirebilirsin. Eğer yoksa da daha böyle kendini sanatsal işlere, daha yaratıcı işlere, belki çocuğun varsa onlarla alakalı konulara adayabilirsin. Bunlarla ilgili çalışmalar yapabilirsin ama hayal gücünün kuvvetli olduğu, böyle sanatsal projelerde, yaratıcı işlerde güzel zaman, güzel işler yapabileceğin bir dönem. Bunu değerlendirerek kendini aslında birazcık daha içindeki çocukla buluşma fırsatı da verebilirsin. Kendini sevdiğin şeylere adayarak aslında ruhsal doyuma ulaşabileceğin bir hafta. O yüzden bunu lütfen bu anlamda değerlendir. Ve Venüs Plüton'la da bir olumlu açı yapıyor. Bu da diyor ki iletişimde ve kişisel dönüşümle alakalı konularda güçlü bir etki altındasın diyor aslında. O yüzden bunlar kendini ifade ederken daha kararlı ve etkileyici olabileceğin bir hafta olabilir. Kelimelerinle, cümlelerinle çevrendeki insanlarda büyük etkiler bırakabilirsin. İnsanları motive edebilirsin. Belki önemli konuşmalarını, hani bu daha çok böyle yazmak, konuşmak yeteneğin varsa bunları öne çıkarmak için çok çok güzel hafta olabilir. Ayrıca kardeş, yakın çevre, kuzen gibi olan kişilerle de daha ilişkinde derin ve anlamlı konuşmalar yaptığın ve bağlarını güçlendirdiğin bir hafta olabilir. Bunlarla alakalı da gündemlerin olacak gibi görünüyor. Bunun dışında Venüs Yay burcuna geçiyor artık ve 17 Ekim itibariyle Yay burcunda seyrine başlayacak. Bu ne demek oluyor? Maddi konularda şansın artıyor demek oluyor. Çünkü kazançlarında artış olabilir, yeni kaynakların keşfedebilirsin, kendi değerinle alakalı artış olabilir. Parasal konularda çok daha iyimser ve özgüvenli hissettiğin bir dönem olabilir. Bir yandan da aynı zamanda maddi değerini sorgulamak ve gerçekten neye yatırım yapmak istiyorum, neleri aslında gündemime almak istiyorum, bunları sorguladığım bir dönemde olabilir. Bu finansal planlarını yeniden gözden geçirirken geleceğe yönelik de adımlar atabileceğin bir dönem olacak Venüs'ün Yay burcundaki seyri. Hem paranla alakalı konularda güzel gelişmeler yaşayacaksın hem de kendinle, kendi değerinle alakalı konularda güzel gelişmeler yaşayacaksın gibi görünüyor. Ve bu haftanın en önemli konusuysa Koç burcundaki dolunay olacak. Bu dolunayla beraber günlük rutinlerin sağlığı ve iş hayatının alakalı önemli gündemlerim var. Evet, biraz zorlu bir dolunay ama bir yandan da aslında sağlığın ve iş ortamınla alakalı uzun zamandır taşıdığın yaraları iyileştirmek için de fırsat bulabilirsin. Bir yandan bu konularla alakalı lütfen dikkat et. Eğer böyle gitmen gereken rutin kontrollerin, doktora gitmen gerekiyorsa bunlara ekstra dikkat etmen çok çok iyi olur. Hatta günlük rutininde, günlük iş hayatında Böyle birazcık daha eğer tehlikeli işler yapıyorsan kendine de özen göstermen çok iyi olur. Ama kendini sağlıklı, üretken bir hale getirmek için radikal değişiklikleri yaparak hayatında bu alanlarda daha olumlu dönüşümler yaşayabilirsin. Mars ve Plüto kare açı yapıyor bu dolunaya. Bu da yakın çevren ve düşüncelerinle alakalı gerilimleri getirebiliyor. Veya günlük iş hayatındaki kişilerle alakalı bazı böyle gerilimli anları getirebiliyor. Ama burada daha kendini iyileştirmeye, kendini şifalandırmaya, kendi hayatında, rutinlerine, iş hayatına alakalı böyle radikal değişiklikleri yapmaya sen adım atarsan dolunayı bu şekilde olumlu anlamda çevirebilirsin diye düşünüyorum. Çok şahane bir hafta olmasını diliyorum. Evet, bazen böyle bazı haftalar zorlayıcı oluyor. Bazen de hiç beklemediğimiz kadar kolay olabiliyor. Ya da böyle zor sandığımız şeyin içinden geçerken bir bakıyoruz ki o bizi aslında çok başka bir boyuta getirmiş. Bunun olması gerekiyormuş. Aslında birazcık böyle haftalardan biri bu hafta. Hayatımızda biliyorum yeterince hani şiddet var, yeterince zorbalık var ve çok fazlasıyla bunlara maruz kalıyoruz ve bunlar çok fazla etkiliyor hepimizi. Çok zor günlerden geçiyoruz ve bunların çözümü biz ne yaparsak yapalım bizde bitmiyor çoğu zaman. Evet, bunlar için bir şeyler yapmak gerekiyor, sesimizi çıkarmak gerekiyor ama bunun yanı sıra da kendimizi ruhsal anlamda da korumaya almak zorundayız. Yoksa biz de o böyle karanlığın içine kapılıp gideriz. Çünkü orası kendine çok çabuk çekiyor kendine. Bunun içine girmemek için lütfen sizden ricam daha böyle kendinizde kalmaya, anda kalmaya, kendinizle alakalı neler yapabilirsiniz bunlara bakmaya odaklanın. Hani her haftanın sonunda böyle frekans çalışması yapalım, enerjimizi, frekansımızı yükseltelim diyorduk ya. Ben bu hafta sizden tek bir şey rica edeceğim ve tek bir çalışma yapmanızı isteyeceğim. Sabah uyanın, aynaya bakın ve kendinize iyi ki varsın, İyi ki varsın deyin sadece. Var olduğunuz için kendinizi kutlayın, şükredin. Tek yapmamız gereken şey bu olsun. Bu arada ben hiç duyurusunu yapmıyorum ama danışmanlıklar da veriyorum. Astrolojik bireysel danışmanlıklar veriyorum. Eğer benden danışmanlık almak isterseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Hem orada Shopier hesabımdan ulaşabilirsiniz. Hem de orada yazan bilgilerden, DM'den her türlü şekilde ulaşabilirsiniz. Bunu da bir arada söyleyeyim çünkü unutuyorum genelde söylemeyi. Sizler için bu şahane bir hafta olmasını diliyorum. Umarım çok kolaylıkla, keyifle, rahatlıkla geçer ve zihninizin böyle huzur bulduğu bir hafta olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki haftaya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.